Merhaba arkadaşlar. Bugün krep yapacağız. Malzemelerimiz 4 bardak un, 4 tane yumurta, 4 bardak süt, yarım yemek kaşığı da tuz ilave edip bunları karıştıracağız. Önce karışımını yapacağız. Önce 4 bardak sütümüzü ilave ediyoruz unumuza. 2, 3, 4. Sonra 4 tane yumurtamızı ilave ediyoruz. Bu ölçüye ben biraz fazla yaptım. 2 2 2 de yapabilirsiniz. Yani 1 1 1 de olabilir. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Birazcık da tuzumuz var. Yarım yemek kaşığı kadar. Ondan sonra bunları karıştırıyoruz.
Evet, krep hamurumuz hazır. Şimdi pişirmeye geçeceğiz. Hadi pişirmeye geçelim. Evet, krepimizi pişirmeye başlıyoruz. Kepçe yardımıyla hazırladığımız hamuru tavamıza döküyoruz.
Evet, krepimiz hazır. Afiyet olsun.